Tek kelimeyle muhteşemsiniz. Bir alkış. Şimdi birazcık daha sabır rica ediyoruz sizlerden. Birkaç teşekkürümüz var. Yapmazsak olmaz. Huzurunuzda olursa çok daha anlamlı olacağını düşünüyoruz. Onun için bu çalışmaya emek veren hocalarımız var, arkadaşlarımız var. Onlara birer anı olması açısından birer teşekkür belgemiz var. Onları vermek üzere ve bakanlar da gitti. Kim orada? Peki. Hayır, başkanıma baktım. Başkanım yer vermiş. Başkanım lütfen buyurun. İzmir Barosu Başkanı Avukat Sefa Yılmaz.
Çok uzun konuşmayacağım diyorum hep ama ister istemez konuşuyoruz. Burada gördüğünüz ekip Türkiye'nin başka bir ilinde yok. İzmir o kadar önemli ve özel ki ve dostlarımız, meslektaşlarımız, arkadaşlarımız neredeyse 20 yıldır bu topluluğu yürütmeye, devam ettirmeye çalışıyorlar. Evet. Hem folklor hem içinde tiyatro. Aslında sanatın bir arada olduğu ve hani damarlarından en önemlisi olduğunu söylediği Atatürk'ün işte gördüğümüz bu. Ben önce bu sunumu hazırlayan, bu gösteriyi yapan yaklaşık 3,5 saat burada sahnede yer alarak bu sunumu gerçekleştiren dostlarıma hem kendi adıma hem sizin adına çok teşekkür ediyorum ve bir kez daha alkış istiyorum. Çünkü Muhteşem demiyorum, fevkalade. Fevkaladenin ötesinde gerçekten çok büyük bir emek, çok büyük, büyük bir çaba, zaman, meslektaşlarımız zamanlarından, davalarından, dosyalarından ayırdıkları bütün zamanları buraya vakfettiler. O kadar özel ki, o kadar güzel ki, daha önce de söylemiştim benzer bir sunumdan sonra, bize hayattan 3 saat çaldırdınız. Bunca acının, bunca kederin, savaşın, katliamın olduğu bu coğrafyada bizleri gerçekten o kadar mutlu ettiniz ki. Hepinizin emeğine sağlık, hepinizin yüreğine sağlık, hepinizin zamanı, vakti, çabası o kadar değerli ki yani hepinizi tanıyorum neredeyse. Ayrı ayrı teşekkür edeceğim ama neredeyse yarım saat alır. Burada Yakup'un ve Bekir'in, tabii ki değerli dostlarımın katkıları çok fazla. Tabii bu sunumu izlemek için gelen sizlere de çok teşekkür ediyorum. Biz her zaman şunu söylüyoruz İzmir Barosu olarak. Savaşa karşı barışı, ölüme karşı yaşamı savunduk. Bundan sonra da savunacağız. Biliyorsunuz, kısa bir hatırlatma. Gezi direnişinin 11. yılı. Gezi'de düşene de direnene de buradan selam olsun.
Şimdi evet, Özlem Gündoğdu Turhan ve bizim hocam lütfen Zeybek ekibimizi çalıştıran hocalarımızdan, aynı zamanda uzun zamandan beri İBHOT'un üyesi. Teşekkür ediyoruz. Ali Efe Sayın ve Zeybek hocamız yine. Ali Şengül hocam. Şimdi bizim buradaki gördüğünüz kostümlerinin yapımı, bakımı, ihtiyacımız olduğu vakit ondan yardım aldığımız birisi. Aynı zamanda benim 40 yıllık dostum. Özkan Kostüm, Atilla Özkan. Lütfen buyurun.
Tabii şimdi Yakup kendini anons etmeyecek. Önce ben Bekir'i yanıma rica edeceğim. Gerçekten çok değerli, çok o kadar değerli dostumuz ki yıllardır bu dostluğumuz hiç bitmedi. Emeğine sağlık, eline sağlık, yüreğine sağlık. Her şey için teşekkür ediyorum. Şimdi kulağıma Yakup diyor ki, Ayşen Kuruç diyorum diyor. Ayşin Kuruç. Evet. Ayşen Hanım. Ne güzel. Gerçekten bak. Biz teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık, elinize sağlık.
Yok yok, göndermiyoruz. Lütfen burada durun. Şimdi Ayşin'cim, perdenin arkasındaki kahraman. Bu sene bir takım sağlık sorunları nedeniyle, kendisinin değil yakınlarının sağlık sorunları nedeniyle ekibin içinde olamadı ama her zaman desteğiyle, katkısıyla ve son bir haftadaki çabasıyla ve 20 yıldır birlikte olduğumuz arkadaşımız İBHOT'un yönetim kurulu üyesi. Teşekkürler. Şimdi Özlemciğim, bir öne çıkar mısın? Bir zahmet. Ahmet Artan. Ahmetciğim, evet. Şimdi bu oluşumu şu anda 5 yürütme kurulu üyemiz var. Birlikte yürütüyoruz. Yani aslında bu 5 kişi bu organizasyonu yapmaya, yürütmeye çalışıyor ama biz 5 kişi değiliz aslında. Biziz. Şuradaki gördüğünüz herkesle yapmış olduğumuz bir çalışma ve bu arkadaşların nezdinde bütün herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsun arkadaşlarım. Ama birkaç küçük teşekkür daha huzurunuzda sunmak istiyoruz. Önce Atatürk Kültür Merkezi salonu çalışanları, emekçilerine çok teşekkür ediyorum. Hıdır ve arkadaşlarına sağ olsunlar. Bayraklı Belediyesi'nin düğün salonunu kullandık bu çalışmalar için. Bilmiyorum buradalar mı temsilcileri. Onlara teşekkür ediyoruz. İzmir Barosu olarak sağ olsunlar.
Ve İzmir Barosu'nun emekçilerine teşekkür ediyorum. Yani bu çalışmaların bir kısmını baroda yürüttüğümüz zaman her türlü bize imkanı sağlayan, kolaylığı sağlayan, ne ihtiyacımız olduysa koştura koştura yerine getiren emekçilere var olsunlar, sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz bir kez daha. Son iki teşekkür. Hani buradaki arkadaşlarımız söyledik ama 110 kaç Bekirciğim? Yani bu yıl 110'un üzerinde arkadaşlarımızla yaptık ama meslektaşlarımız var, avukatlar var ama onun dışında 20 yıldan beri birlikte yürüttüğümüz, bu çalışmayı yürüttüğümüz arkadaşlarımız, farklı mesleklerden de olsa arkadaşlarımız, dostlarımız var. Şimdi her yıl 10. kez gösteriye çıkana bir plaketimiz var. Bu senede Uğur Demirtaş arkadaşımız 10. yılını yaptı. Özlemciğim, sen takdim eder misin?
Birlikte kurduk, birlikte oynadık. İyi ki varsınız.
Uğur'cum, mikrofonu verebilirim eğer bir şey söylemek istiyorsan.
Teşekkür ediyorum arkadaşlarıma, sizlere. İyi ki bu gruptayım. Çok zevkli ve eğlenceli yıllar geçti. Mutluyum, sağ olun.
Ve sevgili dostlar, asıl büyük teşekkür karşımızda duruyor sizlere. Eğer gelmeseydiniz bu oyunlar bu kadar keyif alıcı olmazdı, bu kadar coşkulu olmazdı. Sizlerin alkışlarıyla, sizlerin varlığıyla çok daha güzel, çok daha keyifli, çok daha eğlenceli oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen seneye yine gelin. Görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.